Değerli kardeşlerim, Ehl-i Sünnet vel Cemaat'in itikat, inanç esaslarını okumaya devam ediyoruz. İman kavramı birçok konuyu içinde alan, içinde kapsayan bir kavram. Bu kavramın en öncelikli içerdiği husus Allah-u Teala'ya iman. Ardından meleklerine iman, kitaplarına iman, rasullerine iman ve ahiret gününe iman olarak devam ediyor. Bizler de Allah'a imandan sonraki konuları işledik. Ulaştığımız mevzu konu ahirete iman. Ahiret biz müminlerin iman etmesi gereken bir yurt, bir diyar. Bu dünyadan ayrıldıktan sonra, vefat edip öldükten sonra sura üflenildiğinde tekrardan dirilip herkesin hesap görmek için gideceği, bulunacağı yer. Hesaptan sonra ya cennet ya cehennem. Yani yolculuğun, bizleri bekleyen yolculuğun sonu ya cennet olacak ya da cehennem olacak. Tabi ahiretle alakalı bazı detaylar var. Onlara değiniyoruz. Bunlardan bir tanesi de ve nu'minu bi havdi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin havzu. Nebi Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor hadislerde ve bu hadisler mütevatir derecesine ulaşmış hadisler. 50'ye yakın, 50'yi geçkin sahabe ne yapmışlar? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu bize haber verdiği havzunu rivayet etmişler, nakletmişler. Yüce Rabbimizin kitabı Kur'an-ı Kerim'de zikredilmemiş ancak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın mütevatir hadislerinde var. Dolayısıyla İbn-i Useymin Rahimahullah diyor ki ve nu'minu bi havdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin havuzuna iman ediyoruz. Peygamberimizin havuzu cennetteki Kevser'le karıştırılmasın. Kevser cennette olan bir nehir. Oradan, aslı oradan olan bir havuzdan bahsediyoruz. Bu havuz nerede? Sırat Köprüsü'nden önce. Kıyamet meydanında. İnsanlar uzun süre bekletilmişler. Güneş kendilerine yaklaştırılmış.
Sahifelerini almışlar. Teraziye çıkmışlar. Bir meşakkat, bir yorgunluk var. Karşılarına ne geliyor? Sırat Köprüsü'nden önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin havuzu. Bu havuza iman ediyoruz ehl-i sünnet vel cemaat olarak. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere böyle haber veriyor. Bu havuzla alakalı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den bazı rivayetler var. Bu havuza yönelip oradan geri itilecek, geri çevrilecek insanlar var arkadaşlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin havuzundan istifade edecek olanlar, onun getirmiş olduğu kitaba, sünnete uyan, bu dinde kitap ve sünnetin, Kur'an ve sünnetin üstünde ona eklemeler yapmayan insanlar. Peygamber aleyhisselatü vesselam buyuruyor ki, ben diyor sizlerin önünde kıyamet gününde olacağım ve sizlere şahitlik edeceğim. Ben diyor göreceğim ki bazı insanlar benim havuzumdan geri çevrilecekler. Bazı kimseler benim havuzumdan ne yapılacaklar? Geri çevrilecekler. Oraya alınmayacaklar. Oraya sokulmayacaklar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, işte rivayetler farklı farklı. Bunlar benim ümmetim diyor. Yani Allah Resulü aleyhisselam oradan geri çevrilenlerle ilgili ümmeti olduğunu söylüyor. Cevaben Allah Resulü aleyhisselatü vesselam'a deniyor ki sen onların senden sonra dinde neler ihdas ettiğini, neler ortaya çıkardığını bilmiyorsun. Yani bu insanlar senin havuzundan geri çevrildiler. Çünkü senden sonra Allah'ın dininde ondan olmayan şeyleri ne yaptılar? İhdas ettiler, ortaya çıkardılar. İlim ehli bu hadislerin rivayetlerine baktığında, topladığında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki münafıklardan tutun, iman edip riddet eden, dinden çıkanlardan tutun, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra gelmiş ta kıyamete kadar bu dinde dinden olmayan şeyleri dine sokuşturan herkese ne yapıyor? Bu lafızlar kapsıyor diyorlar. Dolayısıyla dinini bidatler üzere yaşayan, ne zararı olacak ki bunu da yapsak kötü bir şey yapmış olmayız diye dinini bidatlerle yaşayan insanlar da bu tehlikeyle karşı karşıya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin havuzundan ne olmak? Mahrum olmak arkadaşlar. Bu havuzun bazı özellikleri var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki mesela ebyadu minel leben bir rivayette. Sütten daha beyaz içindeki suyu.
Bir rivayette ebyadu minel varik. Neyden daha beyaz? Gümüşten. Gümüşün saf halini düşünün. Parıl parıl parlar. Bu havuz böyle bembeyaz parlayan bir havuz. Bir rivayette de İmam Müslim'de geçiyor. Ahla minel aseli bil leben. Ahla minel aseli bil leben. Balla karıştırılmış sütten daha tatlı. Yani görüntüsü beyaz, tadı baldan daha tatlı. Şeyh İbn Useymin de diyor ki ve nu'minu bi havdi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ma'uhu eşeddu beyadan minel lebeni ve ahla minel aseli ve atyabu min raihatil misk. Kokusu da misk kokusundan daha güzel bir havuzdan bahsediyoruz. İşte insanları düşünün. Karanlık içindeydiler. Amelleri, dünyadaki amelleri oranınca kıyamet gününde insanlar aydınlanacaklar. Kimisi önü böyle aydınlanmış, parıldamış olan insanlar var. Allah Resulü'nün ifade ettiği ifadesiyle. Kimilerinin de ayak parmak uçlarından yanıp sönen ışıkları var. Yani kimi insanlar karanlıkta yürürken neyle yürüyecekler arkadaşlar? Ayak parmağının ucunda yanan neyle? Işıkla. Yanacak, sönecek, yanacak, sönecek. Düşünsenize kapkaranlık bir ortamdasınız ve ışığınız sizi çok böyle aydınlatıyor, sönüyor. Aydınlatıyor, sönüyor. Neye bağlı bunların hepsi arkadaşlar? Dünyadaki amellerimize bağlı. Kutsi hadiste Allah Teala buyuruyor ya, ya ibadi innema hiye a'malukum. Yani diyor ki Allah Teala kutsi hadiste, bu diyor sizin amellerinizdir. Uhsiha lekum. Hepsini sizin için tek tek ne yapıyorum diyor Allah Teala? Sayıyorum. Yani yaptığımız her bir amel Allah Teala tarafından ne yapılıyor? Saydırılıyor, sayılıyor, kayıt altına alınıyor. Summa uvaffikum iyyaha. Sonra diyor bu amellerinizin, saydığım amellerin hepsini ne yapacağım? Size karşılığını vereceğim. Femen vecede hayran felyahmedillah. Kim diyor karşılık olarak hayır bulursa, kıyamet gününü düşünün, karşılık olarak ne verilecek? Kim hayır bulursa felyahmedillah. Ne yapsın? Allah'a hamd etsin. وَمَنْ وَجَدَ غَيْرَ ذَٰلِكَ. Kim kendini hoşnut etmeyecek, Allah'ın cenneti değil de Allah'ın azabını bulacak olursa فَلَا يَلُومَنَّ اِلَّا نَفْسَهُ. Kimi kınasın, kimi suçlasın? Kendini suçlasın diyor. Demek ki arkadaşlar bütün dünyadaki ve ahiretteki Olacak olanların, bizi bekleyen olanların üzerinde durduğu ana husus innema hiye a'malukum. İş sizin amellerinizde diyor. Uhsiha lekum. Ben diyor onların her birini sizin için ne yapıyorum? Sayıyorum. Sonra da karşılığını size ne yapacağım? Vereceğim. Yani ne ekersen, bizim Türkçe'de güzel bir atasözü var değil mi arkadaşlar? Ne diyoruz? Ne ekersen onu biçersin. Ahirette de neyi biçmek istiyorsan dünyada ne yapacaksın? Onu ekeceksin. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın deyimiyle hurmanın küçük bir yarısı olsa bile ne yapmayacaksın? Maruftan, iyilikten, hayırdan hiçbir şeyi küçümsemeyeceksin. Küçük görmeyeceksin. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin havuzu da böyle bir havuz. Sütten daha beyaz, gümüşten daha beyaz, baldan daha tatlı ve miskten de daha güzel kokulu bir havuz. Tuluhu şehrun ve arduhu şehrun. Boyu ve eni bir aylık mesafede. Yani bu havuzun boyuyla eni bir aylık yolculuk mesafesi ne kadar süresi o kadar. Büyük bir yer yani. Tabi insanlar dediğim gibi oraya bitap, yorgun, düşmüş olarak gelecekler. Ve aniyetuhu kenucumis sema husnen. O havuzun kenarında neler var arkadaşlar? Kaplar var. Kenucumis semai husnen ve kesraten. Gökyüzündeki yıldızların güzelliğinde, parıltısında ve sayısınca havuzun kenarında kaplar var. Bardaklar var, kadehler var. İnsanlar oradan ne yapacaklar? İçecekler. Yeriduhu el mu'minune min ummetihi. Oraya gelip ulaşacak olanlar ancak kimler arkadaşlar? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden olan kimseler. Ümmeti ulaşacak oraya. Men şeribe minhu lem yazma ba'de zalik. Oradan içen artık ne yapmayacak? Bir daha susamayacak. Öncesinde ne var arkadaşlar? Bir susamışlık hali var. Çetin bir aşamadan geçilmiş. Oraya gelinecek. Orada bir Allah-u Teala müminleri ne yapacak? Rahatlatacak. Çünkü az sonra ne var? Sırat köprüsü var. İnsanların Üzerinden geçip cennete varacakları bir köprü. Bir meşakkat var Sırat Köprüsü'nde birileri için. Birileri için de göz açıp kapayıncaya kadar geçeceği bir yer. Yani Sırat'tan önce son bir nefeslenme, bir rahatlama yeri. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin havuzu. Bir rivayette de Allah Resulü aleyhisselatü vesselam diyor ki kim oradan içerse, Peygamberimizin havuzundan içerse lem yesvedde vechuhu ebeda. Oradaki içen adamın yüzü artık ne yapmayacak? Hiçbir zaman kararmayacak. Aydınlık olacak. Parlayacak. Yani cennete girecek. Bir rivayette ma'uhu ebradu mine's-selc. Suyu, havuzun suyu buzdan daha soğuk. İnsanlar serinleyecek. İnsanlar rahatlayacak. Ardından insanlar Sırat Köprüsü'ne gelecek değerli kardeşler. Bizler de ehl-i sünnet vel cemaat olarak neye inanıyoruz? Sırat Köprüsü'ne inanıyoruz. Diyor ki Şeyh İbn-i Useymin rahimahullah ve nu'minu bis sıratil mensubi ala cehennem. Bu Sırat Köprüsü nerede olacak? Nereye kurulmuş olacak? Cehennemin üzerine. Demek ki bu Sırat Köprüsü böyle 10 metre, 20 metre, 30 metre bir köprü değil arkadaşlar. Cehennem çok büyük. İnsanlar atıldıkça atıldığında, atılıp içi kaynadığında Allah Teala helim telati doldun mu dediğinde cehennem ne diyecek? Hel min mezid. Daha var mı? Öyle bir cehennemden bahsediyoruz. Bu kadar büyük. Onun üstüne de kurulan ne var? Bir Sırat Köprüsü var. Demek ki bu Sırat Köprü uzun bir köprü arkadaşlar. Uzunca bir köprü. Meşakkatli bir köprü. Allah Teala buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de ve in minkum illa variduha. Sizlerden her biriniz ne yapacak arkadaşlar? Oradan geçecek. O Sırat Köprüsü'nden geçecek. Kâne alâ rabbike hatmen makdiyye. Bu Rabbinin kendi üzerine verdiği bir hükümdür. Yani herkes buradan uğrayacak. Cehennemin üstünden geçeceksiniz diyor. Sırat Köprüsü. Tabii bu köprü öyle bir köprü ki üzerinde durmak çok zor. Rivayetler bize bu şekilde açıklıyor. Yani ayakta durmanın, kaymadan durmanın zor olduğu bir köprüden bahsediyoruz.
Bir zorluğu bu. İkinci zorluğu köprünün kenarlarında sağında ve solunda ne var? Rivayetler anlatıyor bize. Kancalar var arkadaşlar. Kanca. Bunlar insanları ne yapacaklar? Yakalayacaklar. Bir özelliği bu köprünün çok ne olması? İnce olması. Bir, uzun dedik. İki, ayakta durması zor dedik. Üç, üzerinde kancalar var dedik. Dört, ince olması. Beş, jiletten daha keskin olması. Yani çok keskin bir köprüden bahsediyoruz. Şimdi bu özelliklerde bir yerde olan bir yolda yürünmesi mümkün mü arkadaşlar? Mümkün değil. Ama Allah-u Teala öyle dileyecek ki az sonra zikredeceğiz. Kimileri göz açıp kapayıncaya kadar oradan geçecek. En hızlı geçiş bu. Orada köprüden geçecek olanların en hızlısı bu şekilde geçecek. Bundan biraz daha yavaş olanları kelbark. Ne gibi? Şimşek gibi geçecek. Şimşek çaktın mı ne yapar böyle? Gökyüzünde bir görürsün şöyle. Değil mi? Aydınlatır gider. Elhamdülillah bu da hızlı bir hız. Bundan sonrası rüzgar esintisi. Rüzgar. Yeryüzünde en hızlı rüzgar kaç kilometreyle gidiyor? Ölçülebilmiş. 500 var mı? 300, 200 neyse. Yani rüzgar gibi geçiyor. Bu da hızlı bir geçiş. Bir sonrası kuşların geçtiği gibi geçen. Şimdi oradan geçecek. Ama nasıl? Kuşun geçtiği gibi. Bir sonrası iyi bakılmış, antrenmanlı, beslenmiş at hızında geçecek. Atlar koştuğu zaman nasıl koşuyor arkadaşlar? O da hızlı bir geçiş. Bir sonrası iyi bakılmış deve. Deve koşuş. Atla deveyi koştursak hangisi geçer? At geçer. Attan sonra ne geliyor arkadaşlar? Deve geliyor. Yani deve gibi, devenin hızında bir geçişten bahsediliyor hadislerde.
Bir sonrası koşarak geçen insanlar. Buradan bir kilometreyi koşarak gitmek mi daha hızlı yoksa yürüyerek mi gitmek? Elbette koşarak. Bir sonrası hafif tempolu koşmak. Hacca gittiğinizde kudum tavafında ne yapıyorsunuz? İlk üç tavafta hafif bir tempolu koşuluyor, hafif. Depar değil, değil mi? İşte o tarz koşmak. Bir sonrası yürüyen. Yürüyerek geçmek. Kimileri yürüyerek geçecek oradan. Kimileri de bir sonrası emekleyerek. Düşünün, düşüyor, kalkıyor. Emekliyor yani. Birileri de sürünerek. Sanki çekiliyormuşçasına geçecek. Bunların hepsini belirleyen şey ne arkadaşlar? Dersin başına söyledik. Az önce اِنَّمَا هِيَ أَعْمَالُكُمْ. Amellerimiz. Amellerimiz bu dünyada neyse ne ektiysek Sırat Köprüsü'nde ve öncesinde ve sonrasında onu biçeceğiz arkadaşlar. Yani kimse yan gelip yatıp temennilerle, kuruntularla cenneti arzulamasın. Ela inne silatallahi gâliye. Allah Resulü buyuruyor. Allah'ın ürünü nedir? Pahalıdır diyor. Ela inne silatallahi gâliye. Ela inne silatallahi el cennet. Allah'ın ürünü de cennet. Şimdi dünyada pahalı bir şey elde etmek istiyorsun. Diyorsun ki ya benim dünyada kendime ait güzel bir evim olsun diyorsun. Pahalı bir şey. Ne yapman lazım? O pahalı şeyi elde etmek için amel, çalışman lazım. Cennet Allah Teala'nın en pahalı ürünü. Allah'ın ürününü de elde etmek için ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? Amel etmek gerekiyor. Çalışmak gerekiyor. Gayret gerekiyor. Bu bir serüven, bu bir yolculuk. Yani cennete yan gelip yatarak nail olamayız. Uykundan fedakarlık edeceksin, yediğinden içtiğinden fedakarlık edeceksin, çoluğundan çocuğundan fedakarlık edeceksin, malından fedakarlık edeceksin. Edeceksin de edeceksin. Ki karşılığını Allah Teala sana ne yapsın? Versin. Ama bu dünyada hep ben, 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 ben. Şimdi uykum var, kalkamam sabah namazına. Bugün aç kalamam, akşama kadar başım ağrıyor. Gece namaz kılamam, ezan okundu camiye gidemem, abdest alamam. Bu benim kazandığım para veremem.
Karşılığında ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun karşılığında? Eğer amellerinde gevşeksen, karşılığında büyük şeyler bekliyorsan bil ki şeytan seni kuruntularla ne yapıyor? Oyalıyor demektir arkadaşlar. Yani böyle bir tasavvur, böyle bir düşünce, böyle bir yanlış yaklaşım yok. Cennet gayret istiyor arkadaşlar. Cennet yarış istiyor, yarış. Evet. Bu Sırat Köprüsü'nün rivayetlerde geliyor değerli kardeşlerim. Sağında, solunda kimler var? Peygamberler var. Allahümme sellim sellim diye dua ediyorlar. Şu sahneyi düşünün arkadaşlar. Ümmet çıkmış, insanlar, iman edenler çıkmış, üzerinden yürüyorlar, kimileri uçuyor gidiyor. Kenardan seyredenler, peygamberler Rablerine yalvarıyorlar. Allahümme sellim sellim. Ne demek? Ya Rab sen koru. Çünkü aşağıya düştüğü zaman köprünün altı neresi? Cehennem ateşi arkadaşlar. Yahut o kancalar tutup çekerse, aşağı atarsa nereye atacak? Cehenneme atacak. Peygamberler de orada Rablerine yalvarıyorlar. Allahümme sellim sellim. Bazı rivayetlerde meleklerin de orada bu şekilde yalvardığı söyleniyor. Onlar da Allahümme sellim sellim diye dua ediyorlar arkadaşlar. Tabi bu Sırat Köprüsü'ndeki insanların üç hali var. Birisi kurtulup selamete kavuşacak adam. Kurtulmuş. Oradan az önce saydığımız şekillerden birisiyle geçmiş. Rabbim bizi onlardan eylesin. Oradan göz açıp kapayıncaya kadar geçen kullarından eylesin. Amin. Bir kısım böyle. Oradan basıyor, geçiyor, gidiyor Allah'ın izniyle. Bir kısım kancaların yakalayıp etini orasını burasını parçaladığı ama aşağıya düşürmediği, o şekilde kesile kesile parçalana parçalana karşıya geçtiği kimseler. Bunlar da orada bir acı çekmelerine rağmen ne yapacaklar? Yolun sonunda köprüyü geçmiş olacaklar ki aşağısı çok daha felaket. Bir kısmı da arkadaşlar tutulup ne yapılan? Cehenneme bırakılan, cehenneme atılan. Tabi oraya girdikten sonra çıkış var mı? Elbette. Müminse, iman ehli ise ne yapacak? Oradan çıkacak. İlim ehlinden bazıları diyor ki Sırat Köprüsü'nden geçirilecek olanlar müminler ve münafıklar. Kafirlere ne olacak? Kafirler daha sırata gelmeden ne yapılacak? Cehenneme, ateşe atılacaklar.
Bu sırat müminlerin ve münafıkların üzerinden. Niye münafıklar? Çünkü dünyada onlar da ne gibi gözüktüler? İman etmiş kişiler gibi gözüktüler. Yüce Rabbim bizleri selamette kılsın. Yine bazı rivayetlerde oradan geçen insanların şöyle söyleyeceği aktarılıyor. Elhamdülillahillezî encânâ minki. Ateşe bakıp diyorlar ki elhamdülillah. Allah'a hamdolsun. Öyle ki bize ne yaptı senden, senin şerrinden, senin ateşinden bizi ne yaptı? O Allah kurtardı. Oradan o şekilde geçilecek. Değerli kardeşlerim, bu Sırat Köprüsü'nden sonra cennete girmeden önce son bir köprü daha var. Son bir artık Sırat Köprüsü'nden geçilmiş. Müminler oraya geldiğinde Kantara denilen böyle küçük bir köprü denen köprü var. Beynel cenneti ve nar. Ateşle cennet arasında. Artık orası müminlerin ulaşıp geldiği bir yer. Allah-u Teala en son artık orada ne yapacak? Müminlerin kalbini birbirlerine karşı arındıracak. Oraya kadar gelinmiş, Sırat Köprüsü geçilmiş. Arada böyle bir soğukluk, hak, hukuk kalmayana dek Allah-u Teala orada herkesi temizleyecek. Rivayette diyor ki فَيُقَصُّ لِبَعْضِهِمْ مِنْ بَعْض. Allah-u Teala oradan Sırat Köprüsü'nden geçip oraya ulaşanların bir kısmından diğer kısmına ne yapacak? Kısas. Ne kısası bu? مَظَالِمُ كَانَتْ بَيْنَهُمْ فِي الدُّنْيَا. Dünyada birbirlerine karşı yaptıkları ne? Zulüm. Ta ki hatta izâ huzzibu ve nukku, tehzip edilip arındırılıp temizlendiklerinde Sırattan sonraki o kantara denilen o köprüde udine lehum fi duhulil cenneh. Artık onlara cennete girmelerine izin verilecek diyor. Tabi cennetin kapısının önüne gelindiğinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir şefaatine daha ihtiyaç duyulacak. O cennetin kapıları ancak kime açılacak? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem açılacak. Rivayette diyor ki cennete girenler, ki Rabbim bizleri onlardan eylesin. Cennete girenler cennetteki saraylarına diyor, dünyadaki evlerini bulup evlerine nasıl gidiyorlarsa ondan daha güzel bir şekilde Cennetteki diyor evlerini, saraylarını ne yapacaklar? Gidecekler, bulacaklar. فَوَالَّذ۪ي نَفْسُ Muhammedin biyedih. Muhammed'in nefsi elinde olan Allah'a yemin olsun ki لَأَحَدُهُمْ اَهْوَى بِمَنْزِلِهِ fil cenneti minhu bimenziletin kâne fid dünya. Yani dünyadaki evini nasıl buluyorsa, nasıl arzuluyorsa, nasıl gidiyorsa cennettekine o kadar da fazla. Ne yapacak? Cennetteki evine gidecek. Tabi ondan sonra Allah Teala diyecek ki udhuluha bi selamin aminin. Haydi cennete selametle, güven içinde girin. Ve naza'na ma fi sudurihim min gillin. Onların kalplerinden ne yaptık diyecek Allah? Birbirlerine karşı olan haset, kin, nefreti aldık. Haydi cennete girin. İhvanen ala sururin mutekabilin. Karşılıklı böyle yüzlerinize bakarak oturan kardeşler olarak. Yani en son Sırat Köprüsü'nden sonra müminler bu şekilde cennete girecekler. Diyor ki Şeyh İbn Useymin rahimehullah ve nu'minu bi kulli ma caa fil kitab ve sünne min ahbari zalikel yevm ve ahvalihi. Kur'an ve sünnette bugüne dair, kıyamet gününe dair haber verilen bütün haberlere biz iman ederiz. E'anallahu aleyha, e'anenallahu aleyha. Allah-u Teala bizim yardımcımız olsun. Bu dua yapmak lazım, etmek lazım. Ardından ve nu'minu bi şefaatin nebi sallallahu aleyhi ve sellem li ehlil cenne en yedhuluha. Cennet ehlinin cennete girmesi için gerekli olan peygamberimizin şefaatine de iman ederiz. Ve hiye lin nebi sallallahu aleyhi ve sellem khassa. Daha önce peygamberler, müminler, melekler şefaat edecek diye söylemiştik. Ortak şefaat var. Bir de peygamberimize ait özel şefaatler var. Bunlardan bir tanesi de cennete girmeden önceki şefaat. Buna da ne yaparız? İman ederiz. Burada kalalım. Önümüzdeki hafta inşallah buradan sonra devam ederiz. Yüce Rabbim bizleri sıratı kolayca geçen kullarından eylesin. Cennete peygamberin ardından giren kullarından eylesin. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.